Ramazan. Oğlum. Nasılsın? Hı? Senin o küçük ağzını yerim ben. Senin o küçük ağzını yerim. Hatırlıyor musun ilk doğduğun günü? He? Ulan kırk gün damda yattım ya. Senin gününü yanlış söylemişler bana. Ha doğdu ha doğacak, ha doğdu ha doğacak. kırk gün, kırk, kırk gün bekledim tam seni. Doğdum. Bir baktım kafan bembeyaz. Vallahi bak. Ulan dedim eğer bu tosunsa var ya çok yakışıklı bir şey olur dedim. Bacağın arasını bir açtım ki torbalarını gördüm ben senin. <laughs> Vallahi bak. Çok tatlıydın lan. Çok tatlıydın çok. Hala da tatlısın zaten. Evet. Kaşıyım buralarını. Şuralarını kaşıyım böyle. He? Babasının balığı. Ne oğlum? He babam. He babam. Ne ne ne? Bak. Hı. Güzel oğlum benim. He? Şşş. Bana bak bana. Bana bak bir. Kaşınıyor mu boynuzlarım? Kaşıyım burayı. He? Kaşınıyor mu? He? Babasının balığı. Ne yavrum he ne? Oo. Oy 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 oy. Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe, şu güzelliğe bak. Babasının balı bu, babasının balı. Yakışıklı. He? Şş. Bak hele. Gel la gitme la. İki, iki sohbet ediyoruz ya. Aa. Hemen gidiyorum vallahi. Senin Şş. Bak hele. Senin o torbanı yerim ben, torbanı. Lan. Şş. He sen de gel hemen kıskanç. Ne var? Gel seni de seveyim. Gel. Gel. Gel gel. Gel kızım. Gel benim kara kızım gel. Gel benim koca kızım benim. Gelsene. Gelmeyeceksin he mi? İyi sen bilin.